Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yalçın Efe. Şöyle çıkartayım maskemi. Bugün Bornova Özkanlar'da köprü altında kurulan, salı günleri kurulan bit pazarındayız. Bugün buraya geldik. Sabah biraz erken gelelim dedik ama kalkamadık. Olsun. Sabah şu an 9. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Uygun fiyata güzel ürünler bulabilecek miyiz? Nasıl pazarlıklarla karşılaşacağız? Başlayalım. Evet, girişe başladık. Yani neler yok ki. Şöyle bir geniş açıdan size şöyle bir çekim yapmak istiyorum. Her şey var. İnsanlar buraya sadece keyif almak için bile gelebilirler, öyle düşünüyorum. Yani elektronik eşyadan tutun da ev eşyası, işte ne bileyim, hakiki pavyon geceleri, klasik eşyalar, antikalar, kıyafet, her şey var. Bayağı büyük ya. Ben bu kadar beklemiyordum ama bayağı büyük. Sizin için, yani daha doğrusu ben buradan ne alacağım onu da bilmiyorum. Ama ihtiyacım olan bir şey var mı diye bakıyorum ama ihtiyacım olan bir şey, çakmak şarj aletim ihtiyacım var, onu biliyorum. Kesinlikle ihtiyacım var. Bunun
Çalışıyor onlar, denerim öyle bak.
Hepsi çalışıyor mu bunların? Ne kadar bu abi?
5 lira olur abi.
Kesin çalışıyor değil mi?
Deneyeceğim, vereceğim.
Tamam. O zaman biz alışverişe seninle başlayalım mı?
Buyur.
Hadi o zaman deneyelim bunu.
Deneyelim.
İhtiyacım olan buydu. Bakalım deneyip göreceğiz.
Ne var, telefon yanında mı?
Telefonum yanımda ama şarj aletim yok.
Gel.
Evet. Yani bit pazarı şu anda anında görüntüyle. Evet abi gitti. <laughs> Evet, ışığı yandı. Bakalım şarj edecek mi? Evet, çalışıyor. Ürünümüzü alalım.
Abi.
Şöyle geldim.
Tamam, geliyorum. İlk alışverişimizi yaptık 5 TL'ye. Bir adet şu çakmak şarj cihazı aldık. Hayırlı işler. Evet, elektronik bölümündeyiz. Şunlar bir dönem neydi ya? Şunlar bir dönem neydi? Bende de vardı bunlardan. 5 megapiksel. <laughs> Dünyanın en mutlu insanı bendim o zaman. Ya aslında bana şöyle de aslında bir kamera bulabilirsem, güzel çalışan, kaliteli bir şey bulabilirsem alabilirim. Çünkü ihtiyacımız var. Cep telefonuyla çekiyoruz çünkü videolarımızı. Yaka mikrofonu vesaire gibi bir şey bulabilirsem kesinlikle alacağım. Deneyeceğim yani. Şöyle bakırlar, çanak çömlekler. Evet, biraz kavga çıktı burada. Şuradaki iki bayan birbirine girdi. Ama nedeni belli değil.